Parçacık hızlandırıcılar, evrenin sırlarını çözmek için tasarlanmış dev bilim makineleridir. Yüklü parçacıkları elektrik ve manyetik alanlarla neredeyse ışık hızına çıkarıyorlar. Amaçları maddenin en küçük yapı taşlarını ve evrenin işleyişini anlamak. Önce parçacıklar hızlandırılıyor, sonra çarpıştırılıyor. Çarpışma anında yeni parçacıklar ortaya çıkıyor ve dedektörlerle kaydediliyor. Bu sayede evrenin ilk anlarını laboratuvar ortamında incelemek mümkün hale geliyor. Hızlandırıcılar sadece bilimde değil, tıp ve endüstride de kullanılıyor. Kanser tedavisinde proton terapileri ve malzeme analizleri bu teknolojiden doğuyor. Dünyanın en büyük hızlandırıcısı İsviçre'deki CERN laboratuvarındaki Büyük Hadron Çarpıştırıcısı. yirmi yedi kilometrelik tünelinde protonlar çarpıştırılarak iki bin on ikide Higgs bozonu keşfedildi. Bugün bilim insanları daha güçlü Future Circular Collider'ı planlıyor. Evrenin sırlarını çözme yarışı hala devam ediyor. Maddeyi anlamak, evrenin kodlarını çözmek demek. Sen de bu yolculuğa Exception T V ile katıl ve abone olmayı unutma.